Rezil oldun. Bak bir yandan da benim işi çöz.
Hayır, şimdi ben burada duruyordu bu üçlü. Teknisyen arkadaşım cihazı kenara koyuyor. Zaten bu cihaz, bu patlayan cihaz gelmeden evvel batarya arızasıyla geliyor. Yani bataryasının az gittiğini ve bir şişkinlik olduğunu söylüyor.
Şimdi hemen açıp bakabilir misin?
Arkadaşım kenara koyuyor cihazı. Fakat beklerken, orada sırasının gelmesini beklerken cihazı birden alev alıyor.
Sen de numaranı ver de misafire ben de vereyim.
Ciddi anlamda bir yanıklar oluşuyor cihazda. Şu şekilde.
Tamam.
Fakat arkadaşım da biraz bu işte tecrübeli olduğu için cihazı yere atıyor ve havayla irtibatını kesiyor. Ben de zaten hemen yangın söndürücüyle geldim. O esnada zaten de sönüyordu. Arkadaşımızın elinde yanıklar oluştu. Cihazı masadan alıp yere koyarken bayağı bir yandı. Şu anda hastaneye gitti. Durum bundan ibaret. Cihazlarınızın bataryaları şişmeden evvel şarjınızın az gittiğini hissettiğiniz zaman hemen en yakın bir servise gidip orijinal bataryasıyla değiştirmenizi tavsiye ederim.
İlk defa mı başınıza geliyor?
Bu ikinci oldu. O da yine böyle şiş geldi. O da arkadaş müdahale ederken patlıyor. Bu da müdahale etmeden hiçbir şekilde kenara dururken anlık patlıyor. Bu da sevdiğimiz bir abimizin de açıklama yaptık kendisi. O da anlayışla karşıladı. Durum bundan ibaret.